Birinci bölüm, birinci bölüm. İran Türk Turan'dır. İran Türk Turan'dır. Kardeşlerim, kardeşlerim, yüzbinlerim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz kardeşlerim. Bu muhteşem serimize başlıyoruz. Muhteşem serimize başlıyoruz. Ve dünyada ilk olacak arkadaşlar. Dünyada ilk. İlk. Mede'deki yapılan birinci arkeoloji kazı çalışmalarına değin, çalışmalarına değin, Medelilerin, Medelilerin dilinin özeti, özeti biz biliyoruz ki, biz biliyoruz ki Pers kralları, Pers kralları yazıtlarını, yazıtlarını üç dilde yazıyorlardı. Üç dilde yazıyorlardı. Hazırdaki, hazırdaki bulunan, bulunan metinlerdeki, metinlerdeki değişen, değişen ve saygın yerini, saygın yerini alan, alan Pers diliydi. Pers diliydi. Üçüncü sıradaki, üçüncü sıradaki Asurluların, Asurluların dil çevrimleriydi. Dil çevrimleriydi. Mede'deki yapılan birinci arkeoloji kazı çalışmalarına değin Medelilerin dilinin özeti biz biliyoruz ki Pers kralları yazıtlarını üç dilde yazıyorlardı. Hazırdaki, hazırdaki bulunan metinlerdeki değişen ve saygın yerini alan Pers diliydi. Üçüncü, e, üçüncü sıradaki Asurluların dil çevrimleriydi. Asurluların dil çevrimleriydi. İkinci, yani orta sıradaki, orta sıradaki dil, e, dil rezerveli olarak, rezerveli olarak metinlerin, metinlerin sonuçlanmasından sonra, sonuçlanmasından sonra bu yazıtların, bu yazıtların üçüncü sıradaki, üçüncü sıradaki Asurlularla, Asurlularla akraba ve ilintili olması, ilintili olması çağrışım olarak bu dil, bu dil harf olarak, nitelik olarak, görüş olarak Altaylıların dilidir. Altaylıların dilidir. Bunlar da Turanlardır. Bunlar da Turanlardır.
İkinci, yani orta sıradaki dil rezervi, rezerveli olarak metinlerin sonuçlanmasından sonra bu yazıtların üçüncü sıradaki Asurlularla, Asurlularla akrabalı ve ilintili olması, çağrışım olarak bu dil, harf olarak, nitelik olarak, görüş olarak Altaylıların dilidir. Bunlar da Turanlardır. Bunlar da Turanlardır. Semitik kelimelerle, Semitik kelimelerle, kelimelerle telaffuz olarak, telaffuz olarak şu şekilde ifade ediliyordu. Hece olarak, hece olarak an, at, ut, tur. Bunların manası, bunların manası şöyledir. An, Tanrı demektir. An, Tanrı demektir. At, ata demektir. At, ata demektir. Ut, ut, gün demektir. Ut, gün demektir. Tur, tur, oğul demektir. Tur, oğul demektir. Bu heceler, bu heceler Semitik diline ve Asurlulara, Asurlulara il abu, il abu yum habal olarak geçmiştir. Geçmiştir. Semitik kelimelerle telaffuz olarak, kelimelerle telaffuz olarak şu şekilde ifade ediliyordu. Hece olarak an, at, ut, tur. Bunların manası şöyledir. An, Tanrı demektir. At, ata demektir. Ut, gün demektir. Tur, oğul demektir. Bu heceler Semitik diline ve Asurlulara il abu yum habal olarak geçmiştir. İl abu ve yum habal olarak geçmiştir. Benim tanıdığım, benim tanıdığım ve bildiğim Mısır'daki, Mısır'daki yazıtlardan, yazıtlardan benim fikir sahibi olduğum, olduğum düşüncenin, düşüncenin sonucunda dili yaratanlar, dili yaratanlar, icat edenler aynı zamanda, aynı zamanda küniformları da icat edenlerdir. İcat edenlerdir. Bu dört, dört bilgi kavramının, kavramının diğer dört heceyle anlatış ve deyim olarak benzer ve özdeş olmasıdır. Olmasıdır. Ben Almanya'da bin sekiz yüz kırk beşte Fin dili üzerine eğitim gördüm. Ben Almanya'da bin sekiz yüz kırk beşte Fin dili eğitimi gördüm.
Benim tanıdığım ve bildiğim Mısır'daki yazıtlardan benim fikir sahibi olduğum düşüncenin sonucunda dili yaratanlar, icat edenler, aynı zamanda küniformları da icat edenler. Bu dört bilgi kavramının, kavramının diğer dört heceyle anlatış ve deyim olarak benzer ve özdeş olmasıdır. Özdeş olmasıdır. Ben Almanya'da, ben Almanya'da bin sekiz yüz kırk beşte, kırk beş yılında Fin dili, Fin dili üzerine eğitim gördüm. Eğitim gördüm. bin sekiz yüz elli dört yılından bin sekiz yüz elli dört yılında Bağdat'taki arkeolojik kazı çalışmalarında rahatlıkla, rahatlıkla Türkçe konuşuyordum. Çünkü Fince'yi biliyordum. Türkçe konuşuyordum. Ve ben ve ben burada karar vermiştim. İskitlerin, İskitlerin orijininin kim olduklarını ve İskitlerin çivi yazıtlarını, çivi, çivi yazıtlarını kabul ettim. Kabul ettim. Ve be, ve benim bu teorimi acilen, acilen Babil kazılarından, Babil kazılarından hemen dönüşte, hemen dönüşte rapor halinde açıkladım. yirmi Ekim bin sekiz yüz elli dört tarihinde. Tarihinde. bin sekiz yüz elli dört yılında Bağdat'taki arkeolojik kazı çalışmalarında rahatlıkla Türkçe konuşuyordum. Çünkü Fince ile Türkçe aynıydı. Türkçe konuşuyordum. Ve ben burada karar vermiştim. İskitlilerin, İskitlilerin orijinin, orijinin kim olduklarını ve İskitlilerin çivi yazıtlarını, çivi yazıtlarını kabul ettim. Ve benim bu teorimi, teorimi acilen Babil kazılarından hemen dönüşte rapor halinde açıkladım, açıkladım. yirmi Ekim bin sekiz yüz elli dört tarihinde. Gelecek bölümde görüşürüz. Hoşça kalın, hoşça kalın. Saygılarla.